Leon diye biri TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. 23-24 Ağustos tahminleri yani Salı Çarşamba tahminleriyle birlikteyiz. İki günü tek program olarak bülten malum çok maç olmadığından ayrı ayrı da programlar sizlere hazırlamak daha çok vaktinizi de almak istemedim. Bugün de sizler için seçmiş olduğum birbirinden güzel mücadeleler var demek isterdik ama elimizdeki mevcut maçlar belli. Zaten beklentiler de belli. İdeal tercihler genel olarak herkesin, kamuoyunun beklediği gibi geçecektir. Son programa gönderdiğiniz beğeniden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Yani 500 bandında bir beğeni gelirse her gün burada vermiş olduğum maçlardan bir kombin oluşturup sizlere önereceğimi söyledim. Tabii ki de sen 500 mü istiyorsun, al biz sana 700 atalım demiş dostlarımız. Sağ olsunlar, bizi kırmamışlar. Abone olarak da kanalımıza destek olanlara da çok teşekkür ederim. Bu arada son günlerde aramıza katıla gelen dostlarımıza da buradan selam göndermiş olalım. Yoğunluğumdan dolayı kendi katılımda bile aktif olamıyoruz. Orada editör arkadaşlarımız var. Onlara bakıyorlar. Bizlere güzel yorumlar atanlar var. Onlara da çok teşekkür ederim. Ama bir de gereksiz yorum atan arkadaşlarımız var. Abi işte o kanal şuna sallamış. Arkadaşlar biz bu işleri geçtik. Yani biz bu işleri geçtik. Yani o ona söylemiş. Buna, bu işlere girmek istemiyorum. Burada vakit ayırmak da istemiyorum. Şimdi sürekli programa mesela bizim gelip yorum atıyorlar. Abi işte Burcan sana sallamış. Ya güzel kardeşim. Burcan mümkünatı yok bana sallayamaz. Abi işte korneri ben verdim diyormuş da ondan sonra program çekiyor. Ya şuna ben takılıyorum. Şimdi bizim eski arkadaşımız o. O yüzden bizim onunla bir problemimiz yok. Görüşmüyoruz, konuşmuyoruz. Hepsi bu kadar. Onun haricinde Burcan değil feleğe gelse bana laf edemez zaten. Burcan da bunu çok iyi bilir. Gelip yorum atmayın. Ha, ben size burada cevap vermem. Ama konuşmasam da size de o arkadaşa laf ettirmem. O yüzden onunla bir probleminiz varsa çözün. Ha, şu işe böyle de bakıyorum. Mesela ulan diyoruz o mu göndertti bize işte yorum attırıyor. Şimdi adama bakıyoruz, yorum atan kişilere daha önce bizlere hiç yorum atmamış. Ne alaka gelip onu oraya yazıyorsun? Yani böyle onunla probleminiz varsa o arkadaşımızla gelip yorum atıyorsanız onunla çözün. Çünkü buraya geldiğinizde ben sizi banlarım. Ne kadar konuşmasam da görüşmesem de onunla problemim var gelip bana burada yansıtırsan ben seni banlarım. Bak görüşmesem de seni muhatap dahi almam. Konuşturmam bile onun hakkında. Çünkü bir arkadaşlığım biter, dostluğum biter. Bu iş ticarette de böyledir. Arkadaşlıkta da böyledir. Biz de öyledir yani. Olayımız bittiyse, görüşmemiz bittiyse kardeşim kimseye arkasından babam gelse laf ettirmem. O yüzden boş yorumlara girmeyin. Birkaç tane kanal var abi izliyoruz. Sürekli yorum geliyor. Abi işte size sallıyor ona ya sallasın kardeşim.
Bizi sevmek zorunda değil ki yani adam ya bir lafımızı kendine çekmiştir, bize gıcık olmuştur. Bu kadar basit. Ne diyelim şimdi, sen ona söyle. Ya ben takip bile etmiyorum arkadaşlar bakın. Allah hepinize nasip etsin. Bir evladım daha yolda geliyor. İşlerim çok yoğun. Kendi işlerim var. Ben e-ticaretle uğraşıyorum. Kendi aile şirketimiz var. Bu işlerle uğraşıyorum. Şimdi çocuğun telaşına düşmüşüm. Onunla uğraşıyorum. O odasıydı bilmem nesi. Ya zaten başım kalabalık. Bir de Atilla ile beraber canlı grubu açtık. Oraya 5 saat 6 saat hizmet veriyoruz dostlarımıza. O yüzden başım kalabalık. Kendi videomu bir daha açıp nerede yanlış konuştum mu diye bile bakmıyorum arkadaşlar. O yüzden geçin bu işlere. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Kimse kimseye şey yapmak zorunda değil. O yüzden bu işleri geçin. Ne bize laf getirin. Gel kardeşim. Memnunsan kardeşim geldik kazandık teşekkür ederiz. Emeğine sağlık. Bak memnun değilsen de yorum atma. Bana değil bütün yayıncılara. Bak kaç tane yayıncı var biliyorsunuz. Hepsinin eline koluna sağlık. Konuşmadığımıza da. Bize laf söyle hepsinin eline koluna sağlık. Gidip adamlardan maç kazandığınızda gelip teşekkür etmezsiniz. Bak sizler üstünüze alınmayın. O hani böyle zihniyeti bozuk. Bak art niyetle izleyen arkadaşlar var ya, onlara söylüyorum. Kazandığı zaman hiçbir yayıncıya gidip teşekkür etmez bu insanlar. Genel konuşmayalım, hakkınızı helal edin. Ama kaybetti mi verdiğim maç yattı. Yapmayın arkadaşlar. Şimdi gidip buradan boyoz alıyoruz, gevrek alıyoruz mesela. Yanık olduğu zaman ustaya gidip bu nasıl yanık lan al lan kafana mı diyoruz? Öyle bir dünya yok. Buranın boyozu güzel değilmiş kardeşim. Biz buradan almayız diyoruz. Bu kadar basit. İzlemezsin almazsın. Biri yazıyor abi çok konuştun da falan. Ya konuşacağım tabii kardeşim. Herkes konuşmadan ne anlaşabiliriz ki? Sen boş adam olmasan abi ne konuşuyorsun kardeş çok konuşuyorsun falan diyene kadar videoyu ileri alır maçını alır defolur gidersin. Bu kadar basit. Ya bu videoda ileri sarma özelliği var yani. YouTube böyle bir şey yapmış. Hadi ben boş konuştum sen de klavyeye boş yaz. Bir sürü açıklama kısmında linkimiz var. Git oradan bir mesaj at bize. Bir problemin varsa çözelim. Şimdi gereksiz şeylere gerek yok. Beğeniler için çok teşekkür ederim. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Programımıza da geçelim. Fazla da vaktinizi almayacağım. Son günlerde çok teşekkür ederim gelen canlı yayına yorumlar için de. Son günlerde işte hafta sonu cumartesi günümüz güzel geçti. Pazar günü tabii ki de yarı yarıya kafa kafaya geçti. Sürpriz maçlar vardı. Biz de hata yaptık. Yani ideal tercihler aldık orada. İdeal tercihlerimiz başarısız oldu. İdeal tercihler almamak gerekiyor mesela. Bir önceki gün sürprizlerimiz nasıl geldi söyledik. Pazar günümüz. Gelen maçlarımız var. Arasından kombin yapan arkadaşlarımız var. Kazananlar var. Tebrik ederiz. Ama benim açımdan güzel geçmedi. Verdiğim 8 tane maçın 7'si gelmedikten sonra o program benim için kıymeti yok. 6'sı gelmiş önemli değil.
7'si gelmesi lazım ki o zaman bir kıymeti bir tadı olsun. Şimdi katıl gruplarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Burayı da kısa geçelim. Altta bir katıl butonu var. Orayla katıla basıp aramıza geliyorsunuz. Telegram'dan tahminleri görüyorsunuz. Harici havaleyle paket alabiliyorsunuz. Açıklama kısmında Instagram adresimiz, yine yönetici orada sorumlu arkadaşımızın linki var. Yine Instagram'dan da oradaki ayrı bir yöneticimiz var. Onlara iletişim kurarak havaleyle paket almak istiyorum. İndirimimiz varmış. İndirim kodunuzla birlikte %10 indiriminize de havaleyle gelirseniz alıyorsunuz. YouTube'dan bir indirim olmuyor. Genel Telegram üzerinden tahmin vermekteyiz. Harici bir yerden paylaşım yok. Onun da bilgisini verelim. Orayı da hızlı bir şekilde geçelim. Sevgili dostum Atilla Arda Boray'la da özel loca grubumuz var. Buraya sınırlı sayıda kişi alıyoruz. İnsan kayrımından dolayı değil, kasa kayrımından dolayı. Kimsenin kasasını yönetmiyoruz. Yönlendirme yapmıyoruz. Yapmış olduğumuz tek işlem, kardeşim ben canlı maç oynuyorum. Benden faydalanmak için grubuma geliyorsun. Atilla ile özel loca grubundan aylık 500 lira buranın bir ücreti var. Gruba geliyorsun. Ben canlı ne oynuyorsam oynadığımın aynısını ekran görüntüsünü atıyorum. Sen de değerlendiriyorsun. Bu şekilde de benim mislilerime göre sen de kasanı yönetmiş oluyorsun aslında. Yine katıl grubumuzda hafta sonunu güzel geçirdik. Oradaki dostlarıma da buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bir ideal kombin yaptık mesela 21 Ağustos'ta. 2 oranlı ideal kuponumuz. O başarısız oldu. Chelsea maçını aldık. Yani gereksiz bir yere Chelsea'nin 2 golünü aldık. Çok ideale gittik. Gitmemek gerekiyor. İşte arkadaşlarımız kazandırsın, kazansınlar diye bunu biz de düşünüyoruz ama gitmemek gerekiyor. Mesela 5.74 oranlı bir kupon verdim cumartesi günü. Hiç üzmeden tertemiz kazandı. Bu 10 Bayern Münih'de hep 2.5 üst. Kime sorsan söyle. Napoli Monza ilk yarı 1.5 üst. Lille Paris Saint Germain ilk yarı 1.5 üst. 5.74 oranlı bir ideal kombin verdik. Bir de bunu verdik. Bu kazandı. İdeal kombinimiz gelmedi. Başarısız oldu. Geçelim misli grubumuza. Misli grubumuzda güzel geçirdik. Cuma gününden verdim arkadaşlar. Cuma bir değerlendirme yapmadığımı, bana uygun olmadığını bülteni arkadaşlarıma belirttim. Nesine uyarlı veriyoruz genel olarak. Avrupa'daki arkadaşlarımız daha yüksek alıyor. Avrupa kombinleri de veriyoruz. Sadece misli grubumuzda misli veriyoruz. Kasa yönetimi de orada bizim misliyi belirttiğimiz için insanlar rahatlıkla yapabiliyorlar. Ne verdik? Bournemouth Arsenal dep 2 gol. Manchester City 2 gol. Lille Paris Saint Germain dep 2 gol. Zaten bunu bütün dünya oynadı. Herkes de bu maçlardan kazandı. Ne aldık? Cuma akşamından önerdim. Gece öneriyorum genelde kombinleri. Cumartesi sabah arkadaşlarımız kalktığında bu kombini oynadılar. Toplamda 2000 misli aldılar. 3000 lira da kar yaptılar. Yani 2917 lira karı var. Bereket versin. Güzel bir şekilde misli grubumuzda öyle geçti. Oradaki dostlarıma da sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Elimizden geldiğince daha da faydalı olmak için uğraşacağız. Günün sorusunu sormuştuk arkadaşlar. Günün sorusunu bilen arkadaşlarımızı açıklıyorduk, söylemiştik. Hemen burada ekrana da ben vereyim. Fazla da vaktinizi almayacağım. Şimdi günün sorularını sorduk. Bilen arkadaşlarımızı es geçmedik. Aralarında iki kişi aramıza katıldı. Bu ismi geçen arkadaşlarımız da bizimle iletişime geçerse 15 gün boyunca kupon odası üyeliği vereceğiz. Bunların hepsini toplu bir şekilde yansıtıyoruz. Arkadaşlarımız da bakıp oradan topluluk sekmesinde isimlerini kontrol edebilirler.
Günün sorusunu soralım. Kızıl Yıldız, Maccabi Haifa, PSV Eindhoven Rangers mücadeleleri soruyorum. Maç skorlarınızı yorumlarda rica edeceğim arkadaşlar. Sizler de maç skorlarınızı yorumlara yazarsanız bilen arkadaşlarımızdan iki kişiyi bu sefer farklı bir şey yapacağız. Kupon odası değil. İşte bu 2000 misli önermişiz ya. 2000 misli önerdiğim grubu alacağım. Normalde kupon odasını alıyorum. Bir alt gruba. Bu sefer misli grubunu alacağım. 10 gün boyunca misafir edeceğim arkadaşlar. Alt yazıda 15 yazıyor. Ben onu düzelteyim. 10 gün boyunca misafir edeceğim. Zaten misli grubumuz tatminkar bir gruptur. 10 günün sonunda mutlaka arkadaşlarımız orada kalır. Kasa katlama yapıyoruz. 15 gün altta yazıyor. 10 gün boyunca alacağız. Katıl misli grubu 2 kişi alacağım. Dediğim gibi alt yazıda gördüğünüz gibi maçların skorlarını canlı yayın sonrasında izliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Gelen yorumlar için çok teşekkür ederim. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Tabii ki yorumları ben burada okuyorum arkadaşlar. Güzel yorumlar atmışsınız. Beğeni bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Burada gelen yorumlarınızı da ufak ufak alıyorum. Çok teşekkür ederim. Buradan büyüğümüze de küçüğümüze de emeğinize, yüreğinize sağlık. Şimdi geçelim maçlarımıza. Çok fazla da konuşmayalım. Hakkınızı helal edin. Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar diyeyim. Şimdi Benfica Dinamo Kiev mücadelesiyle başlayacağız ufak ufak. Benim anlatımlarımla sizinkiler de birbirine uyuyorsa değerlendirme altına alabilirsiniz. Benfica mücadelesinin ilk maçta 2-0 skorla bitmesi benim açımdan sürpriz bir sonuç. Çünkü 90 dakika benim gibi izleyenleriniz bu maçın işte rahatlıkla 3'e 4'e gidebileceği bir mücadele olarak görmüştür. Ama üst tabii ki de ucundan kaçmış bir durumda mücadele bitti. Ben o mücadelede pek, yani Benfica tabii ki idealdir, kazanması beklenilebilir ama ben belki dedim hani rövanşa bırakır, belki bir beraberlik çıkabilir. Dinamo Kiev'den biraz daha farklı bir oyun görebiliriz ama Dinamo Kiev maalesef ki bir şey yapamadı. Yani bu mücadelede de sürpriz beklemiyorum. Mesela bugün çok ideal tercihten ne alınabilir değil mi? Ev 2 gol atar, 1.5 üstünde 1. Mesela 1.5 üstünde 1'e girmem. Ev 2 gol atara girmem ama 2.5 üstünde 1'e alırım mesela. 1.60'ın üstünde oran var. Ben bugün riskli tercihe gideceğim. Bunlar zaten ideal. Benim ideal tercihlerim değil. Genel kamuoyunun beklediği ideal tercihler. Burada Dinamo Kiev'den farklı bir oyun bekliyoruz. Genel olarak Lucescu ve çalıştırmış olduğu totalde bütün takımların oyun sistemi bellidir değil mi? Biraz savunma oyunu, geçişte yakaladığı fırsatlar, kontra ataklarla gol bulmalar ve daha sonrasında da oyunu kitlemeleridir. Ama Dinamo Kiev bugün böyle bir oyun oynayamaz. Zaten çok hırslı bir takım. Malum yaşamış oldukları ülke problemleri kaynaklı, yani üzücü durumlardan kaynaklı. Zaten yıpranmış bir takım var ama yine de elinden gelenin en iyisini yapan bir Dinamo Kiev izledik bu dönemine kadar baktığımızda. Yine bu mücadelede de her zamandan izlediğimiz Dinamo Kiev'den biraz daha farklı bir takım bekliyorum. Tabii ki de skor üretmek zorunda oldukları için bu sefer savunma oyununu oynayamayacak bir Dinamo Kiev olacak. Yani önde oynaması gerekiyor. Gol bulması gerekiyor. Ben Lucescu'nun takımının bugün gol bulmasını bekliyorum.
Şimdi idealciler ne alacak? Ev 1.5 üst. 1.5 üstünde 1. Bunlar zaten alıp değerlendireceğiniz tercihler ama ben riske gideceğim. Dinamo Kiev'in bu mücadelede bence gol bulma ihtimalini görüyorum. Mecbur skor üretmekten dolayı artık ne olursa olsun yani. Bir skor üretmesi gerekiyor. O yüzden deplasman gol 0.5 üstünü değerlendireceğim. 1.66 oranla. Aklınıza yatıyorsa benimle aynı fikirdeyseniz böyle değerlendirme altına alabilirsiniz. Zaten 2.5 üstünde bir tercihi de alternatif isteyen arkadaşlar alabilir. 1.5 üstünde bir. Zaten ben Benfica'nın 2-1 3-1 gibi skorla kazanmasını bekliyorum. Burada deplasmanın bir golünü bu yüzden alıyorum. Yorumlar için çok teşekkür ederim. Tabii ki de alabildiklerimiz var, alamadıklarımız var. Onları da es geçmeyelim ama okuyoruz. Bilgimiz var. Kızıl Yıldız Maccabi Haifa mücadelesi. Geçtiğimiz hafta ben bu mücadeleyi değerlendirdiğimde hata yaptım. Ne dedim? 2-3 golde kalır dedim ama maçı açıp izledikten sonra şöyle bir baktım maça. Ben dedim yanlış yapmışım yani. Şu son derece hareketli. İki takıma baktığımızda genel olarak hücum futbolunu iyi oynayan, ofansif futbol oynayan, ya gayet de bütün alanlar açık futbol oynadılar. Yani net bir şekilde bir halı saha maçı tadında maç izledik. Tabii burada Maccabi Haifa öne geçti. Öne geçtikten sonra arda arda Kızıl Yıldız'ın pozisyonları çok da olgun ataklar gerçekleştiler ve 1-1, 2-2, 2-1 skoru öne geçirdiler. Dedik ki maç bitti çünkü Maccabi Haifa geriye düştükten sonra bir afalladı. O 1-1'de 2-1'e dönen anlara baktığımızda Kızıl Yıldız'ın mükemmel bir oyunu var. Harika futbol oynuyor. Kızıl Yıldız'ı değerlendirmemeye çalışıyordum ama Maccabi Haifa maçlarını izledim ve eşleşmede de karşılaştığı için Kızıl Yıldız'da izledim. Mükemmel bir takım. Maccabi Haifa'nın da onlardan kalır bir yanı yok. Yine temponun olacağı bir mücadele olarak bekliyorum. İkinci yarı Maccabi Haifa biraz daha iyi bir performans sergiledi. Sizler de görmüşsünüzdür. Zaten o ikinci yarıdaki daha disiplinli oyun nedeniyle mücadeleyi döndürmeye başardı. Yoksa Kızıl Yıldız o mücadeleyi kazanabilirdi arkadaşlar. Zorlu bir mücadele ama düz bir mücadele. Yani mesela bunda çok riskli görmüyorum 2.5 gol üstünü. 1.57 oranı var mesela. 2.5 gol üstü bu mücadele için çok ideal bir tercih olarak görünüyor. KG'si 2.5 üstü vesaire bunlar zaten bence gelecektir. Ama ben riskli kombinler yapmayı seviyorum ve sizlere de bu konuda önerilerde de bulunuyorum ama nasıl yapıyoruz? İdeallere biraz daha yüklenip düşük misle yapacağımız kombinlerde yüksek oran kovalıyoruz. Yani bu tempolu bu mücadelede ilk yarıda özellikle erken dakikalarda ilk 10-15 dakikaya sıkışan bir gol olursa bu mücadelenin 3.5 gol üstüne gitmesi bence çok rahat olacaktır. Görüşündeyim. 2.60 oranıyla da 3.5 gol üstünü de alternatif kombinimde değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Geçelim Victoria Pilsen Karabağ mücadelesine. Karabağlı dostlarımıza selam olsun. Bugün Karabağ'ı eleştireceğiz. Yani Karabağ bu zamana kadar programlarında hep övdüm. Yani Zubir'in gollerini falan anlatıyordum değil mi? Zubir gol atar, Zubir gol atar. Karabağ şöyle oynar, böyle oynar ama ya şimdi Victoria Pilsen mücadelesinde inanılmaz derecede Kötü işler yaptılar. Kötü futbol yoktu ama kötü işler yaptılar. Viktoria Pilsen ilk maç oldu. Geldi deplasmanda puanını aldı. Paşalar gibi döndü. Çok akıllı bir futbol oynadı. Yani genel olarak baktığımızda Clement'i bile 70'ten sonra oyunu aldı hoca. 70. dakikalarda 70'ten sonra Clement'i oyunu aldı ki takımın en önemli isimlerinden bir tanesi. 70'ten sonra oyuna girdi. Birkaç tane Karabağ savunmasının dengesini bozduğu pozisyonlar var. Çok tehlikeli. Çünkü hocaya baktığımızda oraya maçı kazanmaya gelmedi zaten. Karabağ'ın son derece son dönemde iyi bir performansının olduğunu bilen bir hoca vardı. Oraya neden geldi? Beraberliğe geldi. İstediğini de aldı mı? Aldı. Ama Karabağ bizim istediğimizi, beklentimizi karşılamadı. Yani eleştireceğim konu şu. İşte geçen mesela 2 hafta önce, 3 hafta önce ilk oynadığı maçlarla ikinci eleme maçlarına mesela örnek vermemiz gerekirse işte Zubir'in biraz daha kafasını kaldırsın, takım oyununu oynasın falan derken bir oyuncunun eleştirmesini yaparken takımın geneline dönmesi gerçekten de çok tuhaf. Yani bu kadar kafa yerde top oynanmaz. Yani Karabağ'a baktığımızda eleştiriyorum. Hakkını helal etsin Azeri kardeşlerimiz. Benimle mutlaka aynı fikirdelerdir. Değillerse de yoruma yazsınlar. Ya bir takımda herkes Quaresma mı olur? Bir takımda herkes Messi mi olur? Ya yani inanılmaz şeyler izledik. Maçı izlerken net bir şekilde görüyorum. Adam çalım atıyor. Stoper, stoper. Orta alana gelmemiş daha. Ceza sahası ön bölgesinin işte 20 metre ilerisinde. Adama gereksiz yerde çalım atıyor. Taraftara bakıyoruz. O şak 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 şak. Abi niye alkışlıyorsunuz ya? Ya bir takımda herkes çalım delisi mi olur ya? Ya bu kadar da çalım oyunu mu oynanır? Adam nerede çalım attı? Rakip ceza sahası ön bölgesinde adama çalım attı. Sonra kaleciyi geçti. Boş kaleye attı da mı alkışladınız? O yaptınız. Yani takıma baksan herkes Messi, Quaresma. Yani Karabağ net 2-0 skorla alacağı maçı gitti riske etti. Deplasmanda Viktoria Pilsen karşısında işi de çok zor. Bakın ben bu maçta ev sahibi 2-0 kazanıra düşünebilirim ya. Hayır demem. 1-1 Karabağ'da düşünebilirim ama sen neden riske ettin? Deplasmanda gider alırdın beraberliğini. Kendi evinde zaten 2-1, 2-0 yenme ihtimalin vardı. Riske ettin. İşte o hep ben çalım atayım, onu geçeyim, öbürkünü geç. Ya adam kaçıyor, bomboş adama pas atmıyorlar. İşte bu sıkıntı. Karabağ bunun ceremesini umarım bu maçta çekmez. Umarım gönülden söylüyoruz. Bugün işte Trabzon'un maçı var yarın. Trabzon neyse Karabağ da o bizim için. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Umarım kazanır ama zor. Yani Viktoria Pilsen deplasmanları zor. Viktoria Pilsen çok iyi bir takım değil. Boşluklarını kullanabilirseniz. Hiç kimse mesela izliyoruz çalışmıyor. Viktoria Pilsen'in hava topları çok zayıf. Savunması çok zayıf. Hiçbir takıma bakıyoruz buna çalışmamış. Karabağ hep pas, hep çalım, hep bir çalım ya. Biraz oyna kardeşim. Takım oyunu oyna. Yere sağlam basan, takım oyunu oynayan takımlar kazanır. Bu kadar basit. Karabağ'ın işi zor ama maçın 2-3 golde sıkışmasını bekliyorum. 2-3 gol 1.76'dan bence değerlendirilebilir bir tercih olarak görünüyor. 1-1 de olur. 2-0 Viktoria Pilsen de kazanır. Buna bir şey diyemem. Umarım Karabağ 3-0 kazansın. Hem bizim tercihimiz gelsin hem de Karabağ turu geçsin ama zor maç olacak. Onun altını çizelim. Mesela 23'ünde ne kombin yapabiliriz? İdeal bir kombin yapacak olsak değil mi? Ne yaparız? 2.5 üstünde Benfica kazanır. 1.64 ideal istiyoruz. Kızıl Yıldız Maccabi Haifa mücadelesine yine 2.5 gol üstüne alırsak 1.60 küsür 1.57 böyle bir ideal kombin yaparız ama düşük misli değerlendiririz. Düşük misli. Çünkü hafta sonuna gideceğiz, bir dünya maç var. Neden çok böyle riske girelim ki? Hiç gerek yok. O yüzden düşük mislilerle aldıklarımızdan, artılarımızdan ufak ufak değerlendirme olarak yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi geçelim 24 Ağustos tahminlerine. Yine bizi bugün ilk defa izleyenler için de kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Beğeniler için çok teşekkür ederim. Abone olduğunuz, destek olduğunuz için de emeğinize, yüreğinize sağlık. Dil sürçmesi olursa anlatımlarda hakkınızı helal edin. Şimdi PSV Eindhoven Rangers mücadelesiyle devam edeceğiz. Şimdi yani zor bir maç oldu ilk maç. O gol gelene kadar, ilk gol gelene kadar yani evet güzel pozisyonların olduğu anları da izledik ama maç geneli beni biraz sıktı. Goller biraz geç geldi. Goller geldikten sonra iki takımda da baktığımızda oyun içinde konsantrasyon kopuklukları var. Rangers'ın performansı çok iyi değil bu sezon. İşte geçen sene nasıl değerlendirdik değil mi? Dortmund'u evinde yener. Dortmund'a 2 tane gol atar. O zamanlar 4 oranlar, 5 oranlara, 4,5 oranlar açılmıştı. Deplasman kazanırına, 2 gol atarlarına falan. Bu kadar oranlar açılmıştı ama Rangers bu sezon maalesef çok kötü performans sergiliyor. Takım içinde yeni transferler var, katkılar var. Ama o istediğimiz performanslar yok. İşte sol açık mevkine hep ne diyoruz? Kent değil mi? Yani müthiş sol ayak. Müthiş adam eksiltme özelliği var. Driblingleri çok sağlam. Aşırı derece işte bir Traore kadar hızlı bir oyuncu değil ama yatırıyor arkadaşlar. Yani adam eksiltiyor. Adamı yatırtıyor yere. O kadar iyi performans sergiliyor ama bu sezon geneli transfer döneminde yapılan birkaç transfer, kulüple anlaşılmaması, oyuncunun burada kalması, kafa karışıklıkları, hala kendini sahada gösteremeyen bir oyuncu var. Kafasını tam olarak sahaya vermiyor. İşte hafta sonu ligdeki maçlarını da izledik. Kırmızı kartlar var. Beraberlikle sonuçlanan bir mücadele var. Yani baktığımızda Rangers'ın bu sezon oyunu performansı çok bizlere güven vermiyor. O yüzden burada deplasmanda PSV karşısında işleri zor. PSV de ipin ucundan döndü. Kaleci neydi? Benitez'in yapmış olduğu bir hatalı vardı değil mi? Bir serbest vuruş kullanalı. Top elinden kaçırdı. Top içeri falan girdi. O 70 küsurlardaki dakikada gol gelmese PSV için de zor mücadele olacaktı. Çünkü Rangers gelirdi bu deplasmanda 10 kişi savunma yapardı. Onu da biliyoruz. Rangers takımında eksikler var. İşte Morales'in hala olmaması hafta sonu lig maçında değerlendirildi ama girdi 10-15 dakikada kırmızı kart gördü, geri çıktı. Çok formsuz, uzun bir sakatlık döneminden geçti. Morales'ler falan bu maçta oynuyorsa, Kent'in böyle performansı iyi olsa, hazır bir Morales olsa, tabii uzun bir sakatlık döneminden çıktı. Bu maçta çok daha farklı şeyler konuşabilirdim ama şimdi her ne kadar Rangers işte bu PSV Eindhoven stadında bugün oynanacak maçta mesela ambiyans çok iyi olacak değil mi? Bu müthiş bir atmosfer olacak. Rangers bunlara zaten çok alışkın bir takım.
Ama işi zor. Çünkü formsuz bir Rangers'tan bahsediyoruz. Ben burada sürpriz değil, ideal bir tercih gideceğim. Ev sahibinin bulacağı 2 golü değerlendireceğim. Aklımda da 2-1 gibi bir skor var. Skor tahminim değil kesinlikle arkadaşlar. Sadece beklentimi sizlere belirtiyorum. Ev sahibinin 2 gol bulmasını beklediğimi sizlere belirtmek isterim. 1.51 orandan. Çünkü geçen hafta mesela PSV Eindhoven Rangers'ı Trabzon Kopenhag'a aldık değil mi? Burada kombin yaptık. Sizlere önerdim. Ben de sizler gibi oynadım. KG'lerini aldık, kazandık. Tabii Trabzon'un işte golünü de konuşuruz. Ona da geçeceğiz zaten arkadaşlar. Geçelim bir diğer mücadelemize, Trabzonspor Kopenhag. Yani bugün gönülden takımımıza başarılar diyoruz. Yani Trabzon umarım bugün istediğini alır. Kolay bir mücadele hep geçmeyecektir. Zaten ilk maçta da biliyorsunuz karşılıklı golümüz vesaire gelmişti ama tabii ki de işte oyuncuya çarpan top, kaleci kontrplay'de kaldı, bu tarafa düştü vesaire. Bunlar ayrı konular. Yani Trabzon o maç üzerinde de bulmuş olduğu pozisyonlar var. Yani konsantrasyon eksiklikleri olmasaydı ya anlık düşünmek de gerekiyor futbol oynarken. Yani o top ayağına geldiğin zaman anlık düşünmek gerekiyor. Çünkü o top ayağına gelirken önünü görmen gerekiyor. Ama maalesef ki işte Trezeguet'in bir pozisyonu var değil mi? 39. dakikada. Ya kaleci kontrplay'de kalmış. Sağda solda değil. Öne çıkıp geri gelme konusunda. Ayağına top geliyor. Sol taraftasın. Kendi mevkiinde. Topun dibine girsen sağ arkaya bıraksan ki Trezeguet gibi bir oyuncu ayağı sağlamdır. O topu oradan atardın. Neden anlık vurmuyorsun? Alayım sağa çekeyim vurayım hesabına giriyorsun. İşte orada dokunsan gol. Maç 1-1'e gelecek. Ama maalesef ki yapmıyor. İşte bunları yapması gerekiyor. İşte ikinci yarı baktığımızda yedikleri 60 atamadıkları bir pozisyon var. Yine Abdülkadir'in vurmuş olduğu. Boyu kısa evet net. Ama açılan bir orta var. Ya seni rahatsız edecek pozisyonda adam yok. Atman gerekiyor. Yani bu son vuruşları bitirici olmadıktan sonra işte böyle elin oğlu geliyor, iki tane atıyorlar. Maç kazandı diyorlar. Yemiş olduğumuz gollere bakın. Erken dakika bir golü tabii ki de Trabzon oyundan düşürdü. İlk yarı Trabzon performansı çok iyi değildi. İkinci yarı biraz daha iyi oynayan taraf Trabzon'da. İyi işler yaptık o mücadelede. Ama ikinci yarının başında bakıyorsunuz. Arka direkte bomboş. Yani böyle çok komik gol yiyorsunuz. Halı saha maçında yediğimiz gol gibi. Ki arka direğe de yapışmış bir oyuncu var Uğurcan'ın yanında. Orada çıkarması gereken bir pozisyonda gol yiyoruz. Yani tuhaf tuhaf işler. Bizlere yakışan performanslar değil. Trabzonspor köklü ve güzel, önemli bir kulüptür. Önemli bir kadroya da sahip. Eksiklikler de var takımda. Hamsi'nin geri dönmesi, dönecek olması falan vesaire konuşuluyor. Hazır bir Hamsi her zaman varız zaten arkadaşlar. Oyuncu İtalya'dan da takip ediyoruz. Gitmiş olduğu diğer ülkelerden de izleyip takip ediyoruz. Hazır bir Hamsik her zaman. Ben ligde de daha önce konuştuğumuzda da söyledim. Sevgili dostum Atilla ile konuşurken de söylüyorum. Hazır bir Hamsik faydalı olur. Ama hazır değil. İşte Visca'nın durumu malum. Ama ben yine de takımımıza güveniyorum. Duygusallığı da bir kenara bırakıyorum aslında ama duygusal da bakıyor diye düşünenler varsa 2-1 skor bekliyorum arkadaşlar. Trabzon bugün 2-1 skorla kazanır. 7.22 oranı.
Giderse de Trabzon'a feda olsun. 50 birim bunu atacağım arkadaşlar. Gelirse gelir, gelmezse 50 liram gitti derim. O da Trabzon'a feda olsun derim ama ben 2-1 skor bekliyorum. O yüzden bu mücadelede KG alabilirsiniz. Neden? Trabzon'a güveniyorum. Önde çıkacak, oynayacak, gol bulması lazım. Skor üretmesi lazım. Karşı tarafta bu fırsatları iyi değerlendiren oyuncular var. Çünkü geçiş oyunlarını iyi yapabilen, iyi hücumlar yapabilen bir takım var. Trabzon önde oynamak zorunda. Tabii ki de bu pozisyonlar aranırken Trabzon'un pozisyon vermesi o kadar gayet net ve normaldir. Ve bir tanesi de golle sonuçlanır diye bekliyorum. Uzatmaya gidecek bir mücadele olarak bekliyorum. 2-1 skorla da Trabzon'un kazanmasını bekliyorum. Burada da KG alacağız. Ne alacağız? PSV Eindhoven Rangers mücadelesi ev gol 1.5 üst. Trabzon Kopenhag KG var. Bizim 24 Ağustos çarşamba günümüzün kombini de bu olacak. Yine dediğimiz gibi Perşembe daha güzel program var. Cuma, cumartesi, pazar zaten gidiyoruz. O günlere daha çok biraz daha yüklenirsiniz. Bugünlere de ufak bir sizlerle değerlendirme yapabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Program başı hatırlatmaları yaptık. Tabii ki de dikkate alalım. Beğenmiyorsanız izlemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun bu kadarı. Ha ben olayım, ha başka kanal olsun. Yani eleştireceğiniz bir durum yok. Program başında ne söyledim? Ya gidip gevrek alıyorsun. Ya bu gevreği beğenmedim. Ne biçim iş yapıyorsun? Gevrekçi diyebilir misin abi? Burada program yapana da söyleyemezsin. Ne yaparsın ya? Nalet gelsin dersin. Senin verdiğin tahmine çıkarsın. Ya oradan oraya laf getirme, buradan buraya laf getirme. Bunları da yapan arkadaşlarımız var, düzenli yapıyorlar. O yüzden ben görüyorsunuz 15-20 gündür var mesela bu meseleler. Girmiyordum ben bu toplara. Gerek yok, ben burada programı yapmaya geliyorum. Ya kendi programını izleyemeyen bir adam. Bakın vakit yok. Nasıl onu bunu izler? Nasıl takip eder? Nasıl onun bunun lafına gitsin? Ya gelmeyin. Başka kanal varsa onlar da gelmesin arkadaşlar. Hiç gerek yok. Çünkü yorum atan adamlara bakıyoruz. Daha önce bana gelip bir tane emeğine sağlık dememiş ya. Bir tane yorumu yok kanalımızda. Belli ki orada memnun değil. Gelip onu ona kızıştıracağım. Ya bu oyunlara kimse gelmez. Adam gibilerin hiçbiri bu oyunlara gelmez zaten. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Anlatımlarda bir dil sürçmesi olduysa hakkınızı helal edin. Beğeni attığınız için, abone olduğunuz için de emeğinize, yüreğinize sağlık. Allah'a emanet olun. Her zaman ne söylüyorum? Uzanıp da tutamadım. O delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.